Hoş geldiniz. İki gündür altcoin'ler yükselirken ki birçok dostumuz altcoin'lerin artık yükselmeyeceğini, yüzde beşlik bile bir yükseliş olsa amenna dediklerini biliyoruz. Fakat dün Algo'dan tutun Ripple, A D A e, neredeyse yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde yirmilik, birkaçı da yüzde otuza kadar varan bir yükseliş sergiledi arkadaşlar. Şimdi bu altcoin umudunu da yitirenler için bir e, umut ışığı olmuş oldu. Şimdi ne var önümüzde? Yükseliş devam eder mi? Risk var mı? Ne olacak? Ee, ve benim bir düşüncem var arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi E T F umudu biliyorsunuz kripto camiasını buralara kadar harladı, çıkardı, yükseltti. Şimdi bu E T F'in onaylanmasını ben hemen anında onaylanmasını açıkçası e, onaylanması taraftarı değilim. Neden biliyor musunuz? Çünkü kriptolar, Bitcoin ve alt, özellikle altcoin'lerinde bu şekilde e, yavaş yavaş tırmanması bizim lehimize olacaktır. Altları doldura doldura gitmesi bizim lehimize olacaktır. Bırakın E T F umudu piyasayı biraz daha yukarı sürsün. Şimdi E T F anında şu an gelse diyelim Bitcoin birden yükselecek, harlayacak filan, altcoin'leri ezebilir vesaire. O yüzden bu umut biraz daha sürsün ki altcoin'lerde şöyle altını doldura doldura yukarı doğru çıksın arkadaşlar. Ben bundan yanayım. Yoksa E T F'in tabii ki onaylanması da çok büyük olgu olacak. Daha güzel gelişmelere sebebiyet verecek. Ama bu umuttan da biraz yararlanırım e, demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Shiba'ya da bir geleceğiz arkadaşlar. Peki burada risk var mı derseniz ben hala bir riskin olduğunu düşünmüyorum. E, bu risk olacaksa da S E C tarafından E T F'lerle ilgili kötü bir haberin olmasıyla olur. Bu da artık yok gibi bir şey. Neden? Çünkü S E C, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenleyici otorite oturdu artık bu BlackRock gibi varlık fonlarıyla E T F'in e, toplantılarını yapmaya başladılar. Bu da bize ne gösteriyor? İlerleyen günlerde de E T F önümüze gelecek ve onaylanacak arkadaşlar. Halving de dediğim gibi yaklaşıyor. Yani önümüze baktığımızda kripto camiası için açık. Yani hava güneşli arkadaşlar. E, güzel günler daha da yakın olduğunu düşünmekteyim. Dediğim gibi kripto altcoin'lerde de artık iki gündür bir yükselişi gördünüz. Bu da insanlara biraz daha umut verdi. Ee, bu şekilde gidersek gerçekten güzel günleri daha da görmüş olacağız. Shiba'ya gelirsek Shiba tarafında da biliyorsunuz ki bir yakım olacak. Hani bu yakımın tarihini vermediler ama biz büyük bir yakım yapacağız. Büyük ihtimal bu Shibarium ağının e, işlem e, Shibarium ağı işlem yaptıkça buradan gelen bir yakım olgusu var ve bunu e, haberini verecekler ama ne zaman vereceklerini söylemediler arkadaşlar. Böyle bir durum olursa da ya da Shiba tarafından bir bildiri, bir metni gelirse bunu da sizlere bildireceğim dostlarım. Hepiniz seviniyorsunuz. Yine pozitifim. Yine kripto paralarda güzel günlerin daha da yaklaştığını düşünüyorum arkadaşlar. Halving'e de neredeyse yüz yirmi gün yaklaştı. Bu yüzden tamamen pozitifim. Umarım yüzümüz güler. Daha da güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Görüşürüz, seviyorsunuz.